Ya Rab, Kur'an'ı, İslam'ı insanlık adına hizmet şiarı edinmiş ecdadımızı rahmetle minnetle yad ediyoruz, haberdar eyle. otuz Ağustos Zafer Bayramı'nda Ya Rabbi zaferi kutluyoruz. Zaferlerimizi kutlayabilmeyi, gönülleri keşfedebilmeyi, insanlığa huzuru taşıyanlardan olabilmeyi nasip eyle. Bu güzel memlekete, aziz vatana, necip millete, canı gönülden hizmet edenlere sen yardım eyle Ya Rabbi. Allah'ım, bu güzel memlekete yeniden dirilişi, yeniden varoluşu, bayrağı göndere çekişi ve insanların gönlünde taht kurarak insanlığa hizmet etmenin şiarını yaşatan Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarını rahmetle minnetle yad ediyoruz, haberdar eyle. O günden bugüne kimin emeği geçtiyse her birini dua ile yad ediyoruz, haberdar eyle. Bugün hizmet edenlere yardım eyle. Bundan sonra hizmet edecek olanlara da imdad eyle. İçimizden en iyi olanları işimizde, ticaretimizde, cemiyetimizde başımıza lider, rehber, önder eyle ya Rabbi. Allah'ım çocuklarımızı İslamiyet'in ve insanlığın huzuruyla en güzel şekilde yetiştirebilmeyi, yine tüm insanlığa hizmet ettikleri günlere şahit olabilmeyi bizlere nasip eyle. Geçmişlerimize rahmet eyle, bizleri güzel eyle, geleceğimizi aydınlık eyle. Kur'an yolunda, İslam yolunda bizleri var eyle ya Rabbi. Salli ve sellim ve barik ala eşrefi ve es'adi nur cemil enbiyai vel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdina sıratal mustakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâllîn. Amin.